Oldu. Beyazlar. 270 oldu. Beyler 270. Beyler lütfen. 270 oldu. Beyler var mı arkadaşlar? Tekliye Mehmet'e. Mehmet 510 takım 270. Var.
Direkt dördünün 520'si var be.
520'si geldi direkt. Takviyeniz geçerli mi?
Geçerli.
Beyler 520, 530, 530, 540, 540, 550, 560, 570.
Buradan da 20 takviye para ver biraz.
Beyler 570 son 10'a satıyorum.
Al abi. Benden al.
Sattım abi geri kalanlarını.
Abi takviyele.
Sattım abi.
Takviye ara abi. 20 takviye geldi baba.
Ver abi. Al abi. Sal abi. Sal. Kaç para? Beyler bu çakmaklar arkadaşlar. Beyler rica ediyoruz. Beyler lütfen. Çakmaklar 250. Kara çakmaklı tepeliler 250.
İbrahim. Takviyeyi buraya. Takviyeyi.
Kaç para?
Harbi Malatya.
Kaç para?
Bir tane şeyi de alayım.
Var, onun arkadaşı da vardı.
Babam kalan kartları bir
Da beyler hayatta eş olmaz diye bir şey yok. Evet. 150. Beyler 100 lira. 100 lira. Beyler yüzü Birol Karalı'dan geldi. Beyler Birol Karalı'ya var mı? 110'u geldi Sofibo'dan. 110'u geldi Birol Karalı'dan. Beyler 100'ü geldi. İki tarafa var mı? 10, 20 geldi Birol Karalı'ya Sofi. 20 geldi.
50 at Sofya abi.
50 Sofya geldi. Sofya satıyorum. Beyler 140 oldu Birol Karalı. 150 Sofya. 160 oldu, 160'a satıyorum. 160'a sat. Sattım abi.
Hayrını gör. Baba onu durdurabilme şansı var mı? 34 abime gitti. 34 abime gitti.
Evet.
Hadi aslanım.
Saadettin gel abi. Beyler Saadettin'in kuşları söylüyorum. Oynamayan kuş yok.
Bu abi. Bu abi 4 tane 400 var.
Abi bu yumurtladı söylüyorum.
O da içinde.
O da içinde. 4 tane kuşa 400 geldi.
Kuşa 400 geldi abi.
Yumurtlayan da içinde.
Yürüyemeyiz. Ha? Yürüyemeyiz. Kaç para takım takım abi?
330 330 abi.
330 330. Abi 500'den girmen lazım. 500 bir şey değil, 125 abi.
Abi bir tanesi o yumurtlayan var ya, o içinde. Bir de dumanlılar.
Abi oturalım.
Dumanlılar.
Oturalım.
Nasıl 3 tane Abi dumanlıların 4 tanesinin 400'ü var.
500'ü var mı abi? 400'ü var, yürüyemeyiz. Beyler. Abi 500'ü var mı? 100 dakika yapacağım. Beyler 450'si Mehmet'te var.
Yok abi.
Yok mu? Tamam beyler 400'ü geldi. 400'e gene Saadettin için beyler. Arkadaşlar 100 dernekten 500. Beyler Saadettin'e Mehmet kardeşimize var mı? Beyler 500. Var mı arkadaşlar? 500.
10 benden al.
10 geldi. 510. Beyler 510.
Tarafları kaç paradan açtın?
Ben herkese yaparım. Bana kimse
Söyleyeceğim. 510. Beyler 510. Var mı arkadaşlar? Saadettin'e. 510. Beyler 510. Mehmet'e Saadettin'e var mı? Muhabbet edenler. Abi 510. 510. 510'a kalıyor. Beyler 510. Abi 50 kendine gelirse yürüteceğim de. Beyler 510 Mehmet'te 510'a kalıyor. Beyler 510'a kalıyor. Mehmet'e Saadettin'e. Beyler Saadettin olsun, Şenol olsun. Beyler bol bol takviye yapıyorlar. 10 milyon takviye geldi ya. Beyler.
Ora benden geldi.
Abi insanların da bunu gözü görmesi lazım.
Evet.
Abi ora benden geldi Savaş abi.
Evet.
Yanlış anlama, ben yaptım yani.
Doğru ya. 10 Nebi'den 520.
Herkese yapıyorum sabahtan.
Beyler 520 10. Evet Küçük Ömer'den 530. 5 Mehmet'ten 535. Beyler 535 10 Mücahit'ten 545. Beyler 545. Beyler var mı arkadaşlar? 545.
Kaça bitiyor abi?
10 geldi 555. 660. 555. Beyler 555.
Kuş taklayla alınır, taklayla satılır.
555. Beyler ben Saadettin için 50 daha yapıyorum arkadaşlar.
Yok, ben yapıyorum, o görevi ben üstleniyorum. 50 bende.
Tamam, Savaş'tan geldi 50, 600, 610.
50 bende abi. 50 benden 10, bunu 10 alıyorum.
Beyler son 50.
10 ya Sofi'den al benim için.
10 Sofi'den geldi son 40. Beyler son 40 kuşlar inmez. Son 40. 10 kasadan aldım son 30. Beyler son 30. Beyler son 30. Dumanlan dördü değil mi Mehmet? Son 30.
Yavuzdan sal abi. Abi karışmayın. Kuş karışsın, ona müdahale etmeyin.
Son 30. Son 30. Bunlar doğru değil mi Mehmet?
Bakacağım abi.
Beyler bir de şu var.
Yumurtlayan var.
Doğru mu?
Yumurtlayan var.
Evet bu. Doğru mu abi? Son 30 beyler inmez.
Kapı da ben takıyorum.
Son 30.
Abi son 30. Ver kutu.
Bir markalı vardı, o markalı değil abi.
Son 30. Son 30. Seç abi. Abi asker bir kutu verir misin oradan? Var var, kutu var burada abi, al. Son 30.
Ya markalı.
Beyler son 30. Abi be. Biri de burada.
Ya
20 geldi, son 10. Son 10. Beyler bakın yüzü. Evet. Mehmet, diğer dumanı bu mu abi?
Abi ver ben bakayım.
Senin gör abi ondan sonra.
Ya ben biliyorum kuşları ya.
Evet tamam. Al bak abi. Dursun. Sazlı var bir tane.
Fazla değil.
Tamam.
Benim tekine bak.
Al Mehmet.
5 tane oldu abi.
Dur birini bırakacağım.
Yok bakıyor bakıyor.
Tamam. 4. Sattım abi 660 Saadettin. Arkadaşlar. Arapları sordun değil mi abi? Araplar kaça biter? Genç kardeşimize.
Araplar mı abi?
Evet.
Mustafa abi.
10. 220.
İbo.
Kaça biter?
Abi takviye.
Abi askerde var.
Takviye burada olan. Takviye burada. Beslemede.
Abi 200'ü var mı?
İbrahim şu takviye toplayayım. Gözünü seveyim.
Tamam.
Ne emek boşa gitsin.
Abi.
Takviye.
Yaptım ben onu tatlıyı yaptım.
10 Şenol'da var, tamam. Var var. Başka takviye yapan Aslan'da 10 var.
150.
Mustafa abinin oğlu Ömer.
180'i var diyor abi.
10.
Tamam.
Başka takviye.
Satıldı abi.
Mücahit'e 10 yaz.
Dişili erkekli. Dişili erkek.
45. Al sana burada da 90.
Beyler. Abi şu kuşları da satalım.
35. Bir dakika, kuş kaça gitti yavrum?
600.
660, ona göre hesabını yap.
Evet. Beyler genç kardeşimizden 180'i geldi. Beyler 180'i geldi.
10 benden alayım.
190'ı. Evet.
Bir, abi.
10 Sofi'den son 20. Son 20. Beyler son 20. 10 Vedat'tan aldım. Beyler son 10. Son 10. Son 10 sat diyen var mı? Mehmet sat dedi, sattım 250 kirliye.